Soğuk hava ve don limonu olumsuz etkiledi. İhracat yasaklandı. Üretici tarihin erken olduğunu söyledi.
Biz aslında kapıların şimdi değil de Mayıs'ın sonu Haziran'ın başında ihraç yasağının gelmesi olsaydı en azından limonların çoğunu tüketmiş olacaktık. Depolarda geçen yılın 2 katından fazla, 3 katına yakın limon var. Bunların piyasaya sürülmesi çok zor olacak. Sürse dahi çiftçi, tüccar oradan para kazanamayacak.
Ticaret Bakanlığı yaptığı yazılı açıklamayla limon ihracatını geçici bir süreliğine yasakladı. Açıklamada yurt içi arz ve talep dengesinin korunması ve arz güvenliğinin öncelenmesi hedefi gerekçe gösterildi. Yasağın 8 Nisan itibariyle başlayacağı kaydedildi.
Aslında bu yasak biraz erken oldu. Biraz daha beklenilmeliydi. Mersin bölgesi ve Nevşehir bölgesindeki yatak limonlar piyasaya peyderpey sürülüyor.
Adana Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, ihracat yasağı kararının kendileri için sürpriz olduğunu söyledi.
Ve bu kapıların kapanmasıyla limon fiyatları aşağı çekilecektir. Neden? Çünkü yurt dışı kapıları açık olmadığı sürece biz bu limonun tamamını tüketme şansımız yok. Adana'da Ağustos ve Eylül'de limon başladığında eğer depoda çok limon kalırsa depoya limon koyan tüccar ve çiftçi bundan tekrardan zarar edecek.
Doğan, yurt içi ve yurt dışında piyasaların hareketliliğini hatırlattı.
Aslında Arjantin ve Afrika'dan Haziran ayında bütün dünyaya limon ihraç edilmekte. O dönem bizim aslında limonlarımız pek yurt dışına fazla gitmiyor. Aslında biz iç piyasada limonları tüketmeye çalışıyoruz.
İhracat yasağı kararı alınırken ziraat odalarına da sorulmasının önemini vurgulayan Doğan, yeni sezona da dikkat çekti.
Bahçelerin çoğunda şu an limon yok. Niye? Çünkü 22 Şubat ve 23 Şubat'ta Çukurova'nın tamamında don olduğu için ağaçlar sıkıntılı.
Çeşme gibi akıyor maşallah.